Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bu duamızda rızık genişliği ve uzun ömür için okunması tavsiye edilen dua paylaşımında bulunacağız inşallah. Henüz Mucize Bilgiler kanalına abone değilseniz duaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Evet, rızık genişliği ve uzun ömür için şifa mahiyetinde olan bu dua videomuzun anlatımına hemen geçelim arkadaşlar. Az sonra ekranınıza gelecek olan duayı tam bir inançla niyet edip okursanız rızkınız genişler, ömrünüz uzun ve sağlıklı geçer. Tabii ki en doğrusunu Allahu Teala bilir. Bizler temiz bir kalple niyet etmeliyiz, dua etmeliyiz ve gerisini Allahu Teala'ya bırakmalıyız dostlar. Oldukça etkili olan bu dua pek çok kişi tarafından denenmiştir. Evet, Ya Vasi Celle Celaluhu, çok müsmahakar, çok geniş inam ve ihsanıyla asla darlığa düşmeyen Allahu Teala her gün 11 Fatiha suresi ve ardından 137 defa Ya Vasi Celle Celaluhu ismi şerifini okumaya devam eden kimsenin Allahu Teala ömrünü uzatır ve sıhhatini tam yapar. Rızkını bol, mülkünü de geniş kılar. Kötü huylarını iyi ahlaka tebdil eder. Kısa zamanda bolluğa kavuşur. İşleri yoluna girer. Okuyabilen her namazdan sonra 11 defa Fatiha suresi, 137 defa Ya Vasi Celle Celaluhu okuyabilir dostlar. Kaynak olarak da pek çok kaynakta paylaşılmış bu duayı arkadaşlar Gizli İlimler Ansiklopedisi isimli bir kitaptan aldık. Evet, bu duayı rızık genişliği ve kötü huylardan iyi ahlaka tebdil edilmesi için okunması tavsiye edilmektedir dostlar. Evet, bugün de sizler için hazırlamış olduğumuz videonun sonuna geldik. Yarın yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.